Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz günlerdir beklediğiniz Beşiktaş. Ondan da sizlere bahsedeceğim. Ghezzal ile hala anlaşma olmadı. Anlayabilmiş değilim. Bugün oluyor, yarın oluyor, Galatasaray devreye giriyor, uçak iniyor, uçak kalkıyor, indiydi, geldiydi, kalktıydı. Aklım karıştı Ghezzal'la. Ama bütün bunlara rağmen transferde en güzel işleri yapan, en akılcı hareket eden, ayağını yorgana göre, yorganına göre uzatan tek takım Beşiktaş. Ne yaptığını da biliyor, fazla para da harcamıyor. Teknik direktörü de yönetimini zorlamıyor. Çok güzel adımlar atıyorlar. Siz bakmayın Beşiktaş'ın Kayserispor'a üç sıfır yenildiğine. O takım Beşiktaş'ın liglerde veya Avrupa'da mücadele edeceği takım değil. Aldatmasın sizi. Ama takımı kurmakta da bir hayli geciktiler. Burada da en çok zorlanacak kişi çifte kupalı teknik direktör Sergen Yalçın. Az zamanda büyük işler başarmak durumunda kalacak bu sene. Başka çare yok. Transfer ayı sabır ayı. Her zaman söylüyorum bunu ben. Futbolcu çok para kazanmak için naz edecek. Kulüp o futbolcuyu ucuza mal etmek için sabredecek. Taraftarlar da aynı sabrı gösterecek takımlarına karşı. Başkan Ahmet Nur Çebi akıllı gidiyor. Parayı iyi kullanıyor. Kadroyu genişletmeye çalışıyor. Sergen'le anlaşmasına gelince onun da geciktirilmesini anlamadım. Yani çifte kupalı bir teknik direktörünüz var. Tez elden sizler işler başaracaksınız. Sergen'in Beşiktaş'la arasında bir para sorunu olacağını da zannetmiyorum. Ama o defterde kapandı. Sergen yoluna devam ediyor. Halden anlıyor. Çıbanbaşı olmuyor. Beşiktaşlı olduğunu her seferinde her vesileyle ispat ediyor. Camiaya bağlı olduğunu, gönülden bağlı olduğunu sadece lafla değil, hal ve davranışlarıyla da belli ediyor Sergen Yalçın. Tavşana kaç, tazıya tut demiyor. Çifte kupa aldım diye böbürlenmiyor. Beşiktaş Sergen'de imzada biraz geç kaldı. Nokta. Bitti ama. Şimdi transfer de zaman istiyor. Sergen de buna sabrediyor. Başka da çare yok. Bence Sergen'in bu ülkede her takımda olması mümkün. Çünkü neredeyse her takımın formasını giydi. Hiç kimseyle de kavgalı ayrılmadı. Bugün Beşiktaş Sergen'le anlaşmamış olsaydı inanın bir yığın kulüp Sergen'in peşinde olarak onu almak isteyecekti. Geçtik bunları, geldik şimdi transferlere ve Beşiktaş'ın durumuna. Doğru işler yapana destek vermek durumundayım. Benim tavrım bu. Bazı kafatasçı taraftarlar sen Galatasaraylısın, Fenerbahçe'yi Beşiktaş'ı konuşma diyor. Oysa bilmiyorlar ki bağnaz kafalar tuttukları takımın başarısızlığına kürek çekiyorlar. Onları başarısızlığa mahkum ediyorlar. Bırakın böyle haksız rekabeti. Gazeteci dediğin her kulüp hakkında fikrini ortaya koyar, yorumunu yapar. Siz beğenseniz de beğenmeseniz de. Ayrıca Ben şimdi Sergen'e de çok güveniyorum. Bendeki çizgisi, notu hiç bozulmadı, kaybolmadı. Diğerlerine bakıyorum, yine Sergen diyorum. Şimdi geldik Beşiktaş'ın kadrosuna. Şampiyon Beşiktaş'ın bu yıl dört önemli transferi vardı. Kiralık sağ bek Fransız Valentin Rosier büyük bir özveriyle kulübünde kaldı. Yani Beşiktaş'ta kaldı. Ayak diredi. Bana ödeyeceğiniz parayı azaltın dedi. Geleceği kulüple araya girdi. Helal olsun takındığı tavra. Adam gibi adammış Rosier. Rosier Beşiktaş'ın kıymetini bildi. Beşiktaş da Rosier'in kıymetini bilsin. Ghezzal. Ne yazık ki Rosier'in gösterdiği mertliği gösteremedi. Oysa bu kadar istendiği yere adam koşarak gelmeliydi. Daha ılımlı yaklaşmalıydı. Galatasaray'ın devreye girmesi biraz Ghezzal'ı bozdu, aldattı. Galatasaray bu konuda hata yaptı. Net konuşuyorum. Burak Elmas hocasının gazına geldi. Açık açık da söylediler bunu. Büyük takımsan rakibinin oyuncusuna kancayı takmayacaksın. Ghezzal Beşiktaş'ın adamıydı. Kiralık oluşu centilmenliği bozmamalıydı. Bugün ona, yarın sana. Bunu Beşiktaş yapsa, bakın Galatasaray'ın cazgırları ortalığı elli altıya kaldırırdı. Meydanı boş bulan bildiği gibi hareket etmeli. yüz yılın dostluğuna, tatlı rekabetine bu kadar halel getirmemeli, kambura yatmamalı. Büyük olmak, asil olmak demektir. Başkasının malına çökmemek, çöreklenmemek demektir. Galatasaray bunu yaptı. Sonra başkanı kalktı, çam devirdi. Adalet istedi T F F'ye karşı. Adalet isteyen de kendisi adil olacak. Hakka, hukuka, başkasının malına göz dikmeyecek. Komşunun tavuğuna sarkmayacak. Neyse. Ghezzal da bugün yarın Beşiktaş'ta olacak inşallah. Onu da Beşiktaş forması altında zevkle seyredeceğiz. Beşiktaş'ın iyi bir de golcüye ihtiyacı vardı. Arızalı sağlam Aboubakar iyi ki gitti. Ama Allah biliyor ya, bir türlü gönlüm Aboubakar'a ısınmadı. Çünkü yalandan oynayan insanı ben sevmiyorum. Belli ki bir sakatlığı vardı. Ondan çok daha iyi olan Teixeira geldi bu sefer Beşiktaş'a. O da geldi gelmek üzere falan oldu bitti deniyor ama ben uçaktan inip görüp imzayı attığını görmeden bir şeye inanmam. Kapalı kutu. Bir de benim inanmadığım şu var. Çok iyi futbolcu eğer doğuya gidiyorsa, Çin'e, Japonya'ya, ben ona bir soru işareti olarak bakıyorum. Demiyorum ki Teixeira kötü bir adam. Ama gelecek, göreceğim, ondan sonra daha güzel konuşacağım. otuz bir yaşındaki dünya çapındaki Teixeira Beşiktaş'a yarar gözüyle bakıyorum. üç dört sene faydalanır Beşiktaş ondan. Ayrıca Beşiktaş onun bir yedeğini de muhakkak bulmalı. Şimdi bakın çok ilginç şeyler var Beşiktaş'ta. Kenan Karaman var.
Ama yetmez. Kenan Karaman çok farklı bir oyuncu. Sergen Hoca'nın elini çok rahatlatacak gibi geliyor bana. Forvet arkası gibi aynı zamanda golcü. Aynı zamanda takım oyununda savunmaya kadar gelip top çıkarabilen her takıma lazım bir eleman. Kenan satışı, kaprisi olmayan çok faydalı bir eleman. Göreceksiniz bunu sene içinde. Sergen Hoca onu nerede oynatacağını mutlak surette keşfetmeli. Önemli bir adam var elinde ama bu takımın neresinde görevlendirecek, konuşlandıracak? O Sergen Hoca'nın görevi. Dorukhan'ın yollanmasını çok normal görüyorum. Asla zarar değil. Bu Dorukhan'ın gönderilmesi Beşiktaş'ta bir duruştur. Her zaman söyler ya Beşiktaş'ın duruşu Beşiktaş'ta. Gönderin abi, size hayretmedi bu adam. Her tarafı oynadı. Oraya gideceğim, buraya gideceğim diye. Dorukhan Kartal'a kan kusturdu. Atarım gider. Şimdi de öyle yaptı zaten. Sergen düz oyuncu Dorukhan'ı da beğenmedi. Ama hiçbir şey söylemedi. Gitmesine mani de olmadı. Yoksa olurdu. Beşiktaş'ın üzülmesinin isabet oldu Dorukhan olayı. Mehmet Topal, Salih Uçan, milli oyuncu Kenan Karaman'a attırılan imzalar çok doğru imzalar. Bu üç isim ofans defans bağlantısını kuran isimler. Bir de takım içinde diğerleri var. Daha zikretmediğim insanlar var, ismini anmadım. Geçen seneden Beşiktaş kadrosunda olanlar. Beşiktaş bu sene takım halinde entegre bir futbol oynayacak. İyi bir kadro oluşturuyor. Beşiktaş fark yaratacak, göreceksiniz. Ben zaten Sergenciyim, söylüyorum onu hep. Sergen'in çağdaş futbola yakın olduğunu, futbolcularıyla iyi diyaloglar kurduğunu, takım ruhuna önem verdiğini, futbolun koşarak oynanması gerektiğini, futbolcular arasında ayrım yapmadığını, kim hak ediyorsa ona şans verdiğini, bütün bunları bildiğim için Sergen'i çok takdir ediyorum. Ve yanında duruyorum onun ben. Takım fark etmez, renkler fark etmez. İyi olana iyi demediğimiz sürece bizim insanlığımız da fark etmez. Sıradan bir adam olursunuz. Ancak Beşiktaş'ın hala eksikleri var. Savunma göbeği destek ister. Vida, Wellington tamam da ikisi yetmez ama. Daha bir oyuncu daha lazım. Gecikilirse yazık olur. Mehmet Topal asla ve asla göbeğin ortasında düşünülmemeli. Bunu Sergen zaten bulup çıkaracaktır. Kanatlarda sorun yok. Rosier ve Rıdvan. Onlar olmadı, Necip Ensakala. Sonrası Sergen'in bileceği iş. O kadar karışmam. Ben hep dörtlü savunmadan yanayım. dört altı sıfır. Ben dört altı sıfırcıyım. Beşiktaş'ın altılısına gelince bakın. İyi dinleyin. Josef de Souza, Salih, Atiba, Adem Ljajic, Gökhan Töre, Kenan Karaman, Ghezzal mutlaka, Tek Tekşerya, Larin, N'Koudou, Mehmet Topal. on bir tane isim saydım altı kişilik yere. Pes. Amasya'nın bardağı biri olmazsa biri daha. Yalnız burada iki sorun var.
Ghezzal'ın imza durumu ve Ljajic'in kalıcı gidici olması. Bunlara Beşiktaş karar verdiği zaman çok sağlıklı bir takım ve hocayla yürüme imkanı bulur. Bir de has Beşiktaşlı benim can dostum, sevgili kardeşim, rahmetli Vedat Okyar dostumun deyişiyle et mi balık mı olduğu belli olmayan bir Oğuzhan var. Bana göre çok büyük bir değer ama et mi balık mı belli değil. O da katkıda bulunduğu, bulunursa, elden çıkarılmazsa iyi bir Beşiktaş olur. Sergen Hoca'nın eli bol. Bereketi de onu sahaya süreceği kadroda. Mutlaka güzel bir kadroyu çıkaracaktır. Hocanın elinde jokerler de var. Necip. Öbür joker Larin. Forvetin her tarafında oynayabiliyor ve bunlar canını dişine takıp takımına faydalı oluyorlar. Yalnız Başakşehirli kaleci Mert Günok'un Beşiktaş'a geleceği haberleri dolanıyor. Demek ki kaledeki Ersin Destanoğlu Avrupa'ya gidecek. Bekletiyorlar. Eğer Ersin gitmesi kesinleşirse Mert e, Günok gelebilir. Ben ona yorumluyorum. Karar Beşiktaş'ın. Para mı, gelecek mi? Bence Ersin kalmalı ama Beşiktaş'ın sorunu. Kartal'a iyi ve yüksek uçuşlar diliyorum bu sene. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyor. Bu da bir avantaj. Diğerleri gibi önelemelerde falan yorulmayacak. Kendini parçalamayacak. İyi bir fırsat yakaladı Beşiktaş. Bu sene favorim şu an için Beşiktaş. Şu an diyorum çünkü transfer daha bitmedi. Diğerleri de güçlenebilir. Bilhassa Trabzonspor. Sergen Yalçın'a en ciddi rakip bu sene Abdullah Avcı'dır. Dikkat. Kalın sağlıcakla. Beşiktaş'tan bu sene çok daha övgü lafları duyacaksınız benden. Hoşçakalın.